Durmadan, yorulmadan iyilik yürüyüşümüze devam ediyoruz. Her hafta farklı kapıları çalıp gönlü kırık insanların dertlerini dinleyen Ramazan abi, bu haftada İzmir'in Torba ilçesinde yaşayan Emel Eğilik'in yanına varıyor ve derme çatma bir evde yaşanan dramlarına şahit oluyor.
Emel Hanım.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
İyi günler.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Nasılsın kızım, iyi misin?
İyiyiz efendim. Ne yapalım? Nasıl olalım burada? İyiyiz. Geçinip gidiyoruz yani. Hayat.
Evet. <clears throat> Geçinip gidiyoruz. Evet. Kimler evde?
Evde kimse yok. Şu an ben varım.
Kız nerede?
Kızım. Kızım staj görüyor da fabrikada şu an.
Hı? Öyle mi?
Evet. Bu sene okulunu bitiriyor.
Çalışıyor mu? Çalışıyor mu?
Liseyi bitirecek bu sene.
He, ama çalış.
Hani staj görüyorlar ya. O şu an orada.
Çalışmıyor değil mi?
Evet, çalışmıyor. Okulunu bitirecek, ondan sonra alacak.
Tamam. Tamam kızım, peki.
Okulunu bitirecek, üniversiteye gitmek istiyor. Onu da gönderemiyor zaten. Ne yapacak? Çocuk işte.
Sen bir yerden bir aylık alıyor musun?
Hiçbir şey almıyor.
Hiçbir yerden.
Evet.
Peki geçimini nasıl sağlıyorsun?
Daha hiçbir şey aldığım yok. Daha dün söyledim, para istiyor. Bir şeyde Kurban Bayramı'nda verdiler işte. Öyle. Ramazan'da getiririz.
Hayır, yani onun dışında diyorum. Onun dışında sen bir aylık alıyor musun?
Yok yok, hiçbir şey almıyor.
Geçimini peki yetiyor mu? Yani senin bir yerden bir gelirin giderin var mı?
Yok.
Devletten bir maaş maaş almıyor musun?
Ya ya hiçbir şey. Hiçbir şey.
Peki nereden?
Bir de sor nasıl geçiniyorsun diye. Allah var yukarıda, geçiniyorsun.
Hı hı.
Bu parayı kenara koyarız, saklarız. Bazen konu komşu gelir, fitre verirler. Bunları da saklarız.
Hı
Onlarla böyle geçiniyoruz. Bu sene de işte kızım staj görüyor. Oradan yüz elli milyon alıyor. O da Allah razı olsun bir yardımı oldu ama işte okula gidip geliyor, yol parası derdi.
hı.
Kızımla ikimiz varız biz burada. Ben eşimden ayrıldım. Eşim yok. Böyle geçinebiliyoruz kızımla işte. Başka türlü yok.
Başka çocuk var mı?
Ya, bir tane.
Kızım var.
Bir kızım var.
Kocan buralı mı?
Bu Bursalı.
Bursalı.
Evet.
Şu anda Bursa'da mı yaşıyor?
Yok şeyde aman Pamuk Yazı'da o.
He. Gelip gidiyor mu?
Allah kızıyla işi olursa geliyor. <laughs> Başka türlü gelmez.
Yani kızını, kız, kızından görüşüyor mu?
Kızını görmeye gelir. Onu alır götürür. Çünkü hafta sonları orada kalır bazen.
He. Anladım.
E babası götürme diyemiyorum. O da nafaka falan vermiyor zaten. O bizden beter zaten. Kendine bakmıyor.
Öyle mi?
Boyacılıkla geçirip gidiyor kendine.
Yani şu anda senin ihtiyacın var değil mi? Neye ihtiyacın var?
Olmaz olur mu amca?
Neye?
İhtiyacımız var da susuyoruz. Eşimize atıyoruz. Ne bulursak onu yiyoruz biz. Ben bir tek şey isterim. Kızım okusun. Kendini kurtarsın. Başka bir şey istemem.
Sadece kızının okumasını istiyorsun.
Başka hiçbir şey istemem amca. Kızıma bir ceket bile alamadım. Arkadaşının ceketini giyiyor be. Sabah erkenden kalkıp gitmek kolay mı? Bir ceket ya, bir pardösü alamadım kızıma. Arkadaşının ceketini giyiyor tabii olsun ya. İhtiyaç olmaz mı? Ama susuyoruz amca. Ne bulursak onu yiyoruz. Ben derdimi anlatamam. Ağlarım, dur, duramıyorum.
Anlat, derdini anlat. Derdini anlat bana kızım. Derdini anlat derdini.
O kadar çok derdimiz. Ben bir tek şey istiyorum. O da kend, evladımın kendi duruma düşmesini istemiyorum. O bari okusun, kendini kurtarsın istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Başka hiçbir şey istemem. Burada yaşamaya razıyım. Kızım kurtulsun isterim. Başka hiçbir şey istemem amca. Sadece evladım kurtulsun. O da böyle duruma düşmesin isterim. Başka hiçbir şey istemem ben. Allah var yukarıda ya. Herkese bunu söylerim ben. Parayı kısarım. Bir ekmek yiyeceğim, yarım ekmek yerim. Ama kızımı kurtulsun istiyorum. O okusun, hayatını kurtarsın istiyorum ya. O okuyup kendini kurtaramazsa ne olacak? Gene böyle o da bir aynı benim gibi olacak. Olacak.
Eşinden ayrılan Emel Hanım, on beş yaşındaki biricik kızıyla yaşıyor. Hiçbir geliri olmayan gözü yaşlı anne, konu komşunun verdikleriyle geçindirmeye çalışıyor evini. Tek arzusu var: kızının okuyup hayatını kurtarması. Okumazsa sonunun kendisi gibi olacağından korkuyor ve bu düşünceyle hıçkırıklara boğuluyor dertli anne.
Gideceğin var mı?
Ramazan'da getirdikleri erzaklardan var amca.
Onları idare ediyorsun.
Evet. Ne yapabilirsin ki?
Kızın akıllı mı? Kızın akıllı mı?
E, Allah'tan hiç çok idare ediyor yani.
O da değil mi? İdare ediyor.
Evet.
Yani şunu isterim, bunu isterim demiyor.
Yo yo. Bir tek istediği var ceket. Onu da artık alamadık.
Biz alırız onu.
Arkadaşının ceketini giyiyor.
Tamam, alırız biz.
Onu nereden bulacağım ben? doksan yüz milyon vereceğim. Her şey işte para. Param varsa alabilirsin.
Bana bir liste yap, liste. Ne ihtiyacın varsa bana bir liste yap diyorum.
Evet.
Önce kızına ceket mi diyorsun?
Evet.
Onu mu yazdın önce? Kızıma ceket. Kışlık ayakkabı. Kızına mı?
Evet.
O da kızına.
Evet. Ben kendime bir şey istemem amca. Sadece kızımı isterim. Başka bir... Ben idare ederim her şeyi. Evlat her şeyden önemlidir.
Yiyeceğin içeceğin var mı?
Efendim.
Yiyeceğin içeceğin var mı? Yiyeceğin var mı? Gıdan var mı?
Şu an var efendim biraz.
Var mı?
Var. Ramazan'da getirdiler ya işte.
Hı.
Allah onunla idare
Başka ne, başka neye ihtiyacın var?
edecek. Yiyecek önemli yağ. Çünkü biz bu yiyecekleri bir dahaki Ramazan'a kadar kullanıyoruz. Bitiyor bazen. İdare etmek zorundayız. Çünkü Ramazan gelmedikten sonra bizim hiçbir şeyimiz olmuyor. Sadece Ramazan bayramıdır. Ramazan'da getirirler. Bir de Kurban Bayramı'nda et getirirler bazen. Başka türlü hiçbir şeyimiz olmaz bizim. Allah var yukarıda. Ya yemek pişirmek için lazım olur çünkü. Yani her şeyden önemli. Ben kızım için isterim her şeyi. Kızıma hani ceket, pantolon, bunlar önemli. Ben kendime bir şey istemem amca. Ben giyerim. Eski de olsa giyerim. Hiçbir şey istemem.
Ne, ne zamandan beri buradasın? Ne zamandan beri buradasın?
Vallahi
Kaç senedir buradasın?
epey oldu, dört beş sene kadar oldu yani.
Buradasın.
Sokaktaydık biz. Bir sokakta oturuyorduk biz kızımla. Bizi Saadet Partisi Başkanı Tayyip çıktı. Sonra burayı ayarladılar bize. Belediye başkanından konuşmuşlar. Buraya getirdiler bizi. Allah razı olsun.
Yani elektrik direğinin altında.
Ya ben buraya gelene kadar hiç yiyecek görmedim. Şaşkın. Hatta bana bir kutu yiyecek getirdiler. Meğerse hayır için getiriyorlarmış. Adama dedim ki abi dedim ben bunu alamam dedim. Param yok dedim. Bilmiyordum hani burada oturanlara yardım edildiğini. Sonra o da dedi biz bunları Ramazan'da dağıtıyoruz dedi. Şaşırdım. Hiç görmedim. Evliyken bile kızıma bile sorsanız hiç görmedim. Bir kilo ben pirinç bile alamadım. Ve Gece saat on bir on ikilerde komşunun kapısını çalar ekmek isterdik. Allah'ım. Şaştım. Burada Allah'tan hiç yoktan Ramazan'da getiriyorlar. İdare ediyorlar. Bizi buradan çıkarmasınlar da başka bir şey istemem ben. Bir tek şey istiyorum bak, her zaman dediğim gibi. Kızım okusun istiyorum. Okusun, bir, bir meslek sahibi olsun istiyorum. Başka bir şey istemem ben. Kimseye de zor duruma sokmam. Ben sadece kızım için ihtiyaç isterim. Yiyecek, işte böyle şeyler.
Kaçta geliyor akşam?
Saat alt, beş buçuk altıya doğru çıkıyorlar. İşte altıda evde oluyor.
Haftalık mı yüz elli bin lira alıyor?
Yo, ayda veriyorlar.
Ayda yüz elli bin lira.
Evet. Ayda veriyorlar.
Yani yüz elli bin lira ver, veriyorlar diye üzülüyor mu?
Yo, şükrediyorum halime.
Üzülmüyor mu?
O, o parada olmasa ne yapacağız?
Öyle mi söylüyor?
Evet, şükrederiz halimize biz. Şimdi bak diyorum sana, bir bayramda para aldım kaymakamdan. Hala bekliyorum yani, haber gelecek. Para verecek. Verdikleri de yüz elli yüz milyon para. Bir de benim ilaçlarım var amca. İlaçlarımı alıyorum, otuz yedi, otuz yedi, kırk, elli milyondan fazla ilaç parası veriyorum ben.
Yeşil kart var mı? Yeşil kartın var mı?
Var ama alıyorlar yine para amca.
Var.
Alıyorlar.
Tedavini ondan görüyorsun değil mi?
Evet. O da olmasa zaten.
Ondan görüyorsun.
Kendime bir şey istemem ben amca. Karnım doysun. Bu bana yeter. Halimi şükrederim ben ben. Ben çocuğumu düşün.
Hiç kimsen, hiç kimsen yok mu? Yani anne, baba, kardeş.
Annem benden de. O da böyle bir evde oturuyor zaten.
Var mı? Annenin yanında kim var?
Kendi başına oturuyor.
Öyle mi?
O kendi yanında. Kimseyi istemez, rahatsız oluyor. Yaşlılıktan mı desen ne diyeyim. O yalnız başına oturuyor.
Başka kardeş falan yok mu kardeş?
Var.
Onlar destek olmuyorlar mı sana?
Hı.
Olmuyorlar mı?
Ne olmuyor? Bunlar kendine.
Durumları iyi mi onların?
Dediğim iyi ama işte hepsi kendine. Kardeş ama kardeşten bir fayda yok.
Kızla konuşuyor musun kızla? Kızla konuşuyor musun? Dertleşiyor musun kızla? Neler söylüyor?
Evet.
Hayallerini, hayallerini söylüyor mu sana?
Söylüyor.
Neymiş? Ne ne yapacak? Ne yapmak istiyormuş? Seni kurtar, seni kurtaracağım diyor mu?
İngilizceyi. Ha evet.
Ne diyor? Neler söylüyor?
Anne bir sene daha sabret diyor. Okulumu bitireyim diyor. Sana ben kiraya çıkaracağım. Eşyalarını yenileceğim diyor ama işte Hayalleri çok, Amerika'ya gitmek istiyor okuyup. Çok hayalleri var ama
İnşallah.
ben de diyorum oku, meslek sahibi ol, çalış diyorum elde. Yılbaşı geliyor anne diyor, sana hediye alacağım ama diyor. Hediye mi alayım diyor, evimize diyor, yiyecek mi alayım diyor. Ben o da haklı. yüz elli milyon. Zaten iki gün okula gidiyor. Yol parası yüz elli. Okula gidip geliyor. üç milyon yol parası. Yiyecek bir şey alsan yanına. Gidiyor zaten beş milyon on milyon para gidiyor. Ya şimdi fabrikaya gidiyor ama gene de üç beş kuruş para olması lazım yanında çocuğun.
Selam söyle. Tabii tabii.
Lazım olur.
Kendine selam söyle.
Söylerim.
Tamam mı?
Sağ olun.
Deniz Feneri'nden geldiler değil mi? Olur mu? Bütün ihtiyaçlarını bize...
Deniz Feneri'nden bana erzak, bu arada biz gittik kızımla. Çağırdılar bizi. Ee, orada giysi de aldık biz.
Güzel.
Oradan giysi aldık biz.
Güzel. İyi.
Allah razı olsun.
Şimdi siz oraya oraya gelebilir misiniz?
Biz onu seni
Ya o çocuk kendine göre sesini alsın oradan. Siz oraya gelebilir misiniz? Şimdi biz gönderirsek buraya olur olmaz o zor olur. Ben sana adres verelim sana biz. Sen oraya gel çocukla beraber güzel hem kendine göre hem çocuğun ayakkabısı.
ama kız ancak pazartesi salı günü öğleden okula
Ne zaman ne zaman istiyorsan, ne zaman müsaitsen o zaman gelin. Ee, oraya gelirsiniz daha iyi olur.
fark et. Biz yani orasını biliyoruz yani, geldik.
Bu şekilde tamam, tamam kızım. Öyle yapalım olur mu?
Olur amca, bir şey değil.
Tamam. Selam söyle kendisine olur mu?
Söylerim o.
Peki.
Tamam.
Peki sen de sağ olasın.
Her şey.
Bunun kaç odası? Bir odası mı var?
İki oda var amca.
Hı hı.
İki oda.
Peki. Şey mi yakıyorsun? Kömür mü yakıyorsun?
Hı, kaymakam getirdi, kömür var.
Tamam iyi güzel.
Bunu kullanıyor.
Yani devlet kömürü veriyor, odunu veriyor.
Evet, evet.
Öyle mi canım? Peki. Hayırlı günler.
Sağ olun.
Bütün e, ne gerekiyorsa bize söyleyebilirsin. Ne ihtiyacın varsa bize söyleyebilirsin. Hadi hayırlı günler.
Valla benim bir tek isteğim var amca. Kızımı kurtarmak. Başka bir şey istemiyorum.
Tamam inşallah. İnşallah. İnşallah kızım.
Başka bir şey istemiyorum valla. Allah'ım şükür.
Tamam. Tamam kızım. Peki.
Birçok yokluğun içinde bir anne, dönüp dolaşıp evladına getiriyor konuyu ve sadece onun için istiyor yardımı. Üzerine giyecek ceketi olmadığı için arkadaşından aldığı ödünç ceketle okula giden lise öğrencisi kızı onun tek düşüncesi. Emel Hanım'la vedalaşarak yanından ayrılan Ramazan abi, onların kapı komşusu yaşlı bir teyzeyi görünce halini hatrını sormadan geçemiyor ve varıyor yanına.
Önce bir elini öpeyim bir kere.
Çok sağ ol. Sen buradan mısın?
Hayır, biz İstanbul'dan geliyoruz.
Ha,
He, İstanbul'dan. Sen, sen Torbalı mısın sen?
ben Manisalıyım asıl kendim.
Manisa. He.
Eşimle beraber geldik buraya.
Manisa, buraya, Torbalı'ya.
Evet, evet.
Ee,
Ondan sonra eşim öldü, yalnız kaldım. otuz beş sene oldu öleli. on beş seneydi geçti oğlum öleli işte.
Allah, Allah rahmet eylesin.
Yalnız duruyor. Hı.
Başka kimsen yok mu?
Yok.
Şeyde, Manisa'da falan hiç kimsen yok mu?
Hayır, hiç kimse ilgilenmiyor.
Var mı?
Vardı, ilgilenmiyorlar.
Biliyorlar mı senin sağ olduğunu?
Hayır, bilmiyorum ki. Dayım, annem öldü.
Şu anda kaç yaş... Bir dakika. Şu anda kaç yaşındasın?
seksen.
seksen maşallah. Allah uzun ömürler versin. Allah uzun ömür.
Aman vermesin, aman diyeyim.
Bir dakika. Ne...
Böyle yaşamaktan ölmek daha iyi.
Ciddi mi söylüyorsun?
Tabii.
Neden öyle söyledin?
Kimse yok, kapıyı açan yok, kapatan yok, gelir yok, gider yok. Ne olacak?
Onun için mi yaşamak istemiyorsun?
Tabii.
Yapma ya. Çok çok ağır ağır bir laf konuştun.
Yalnızlık çok zor yavrum.
He?
Tabii. Yalnızlık çok zor. Çok zor.
Nasıl zor yani? Ne, ne gibi?
Kendim, kendim kalp hastasıyım, çalışamıyorum, göremiyorum, bir yere gidemiyorum. Gece gündüz devamlı o odanın içinde kapalı duruyor. Bayramdan önce gittim Tire'de bir hafta kal, dokuz gün yattım geldim kalbimden. Ya. Oh.
Eski günleri mi arıyorsun? Eski günleri arıyor musun?
Tabii. Aramam canım, eşim günün böyle değildik tabii.
Nasıldınız?
E o zaman durumumuz iyiydi. Eşim tamirciydi, parası güzeldi. İşte eşim durum iyiydi ama kendi parayı tutmuyordu. Sağa sola yediriyordu, bizi bakmıyordu. Bir tek oğlum vardı işte. Oğlum da sıkıntıdan gırtlak kanseri oldu. Gitti o da, kaldım tek başıma. Ne fabrikam kaldı, ne çocuk bakmam kaldı. Her yerde çalıştım.
Yani sen çalıştın.
Evet.
Yani kocan çalışmadı, hep sen çalıştın.
He.
Onun için mi e, şu anda yalnız kaldım? E, Allah sağlık versin dediğim zaman hayır Allah bana sağlık ver ben öleyim diyorsun. Yani ben de diyorum ki neden öyle söylüyorsun diye sordum sana.
Ne yapayım, canımdan doydum böyle. Canımdan doydum. Hep kendim cabalamamla, kendi cabalamamla kendim meydana getirdim, geldim. Adam iki sene kanserli yattı. Kendim çalıştım, baktım. Oğlum üç sene yattı. Üç sene çalıştım, baktım. Ya hep çalıştım, devamlı çalıştım.
Gitmediğim yer kalmadı. Gece fabrikaya gidiyordum, gündüz pamuk toplamaya gidiyordum. Kış günü. Şimdi de işte hastalığı yakalandık, oturduk artık. Ya.
Sigortan falan var mı senin emekli?
Yok, yok, hiçbir şey yok. Adamdan bir kibrit çöpü bile kalmadı. Bir kibrit çöpü kalmadı. Bir hafta bize ev sahibimiz baktı. Çocuğumla ikimizi.
Bir maaş alıyorsun değil mi?
Şey alıyorum, yaşlılık aylığı.
Yaşlı maaş alıyorsun.
Ha. Yaşlılık aylığı alıyorum. İşte o da yetmiyor. O da yetmiyor. Aha tüp, yarın bir gün tüpüm bitecek. seksen lira olmuş tüpler. Al bakalım ne kaldı bana? Zaten yarısı gitti. Gece bir şey olursun teyze, o nene dedi. Ben senin telefonu alıveririm dedi. Hiç olmazsa bizi gece ararsın dedi. Öylelikle.
Ne güzel.
Hani telefon da benim değildi işte onun telefonu.
Anladım, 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 anladım.
Ya.
Hayatın zor geçti.
Ama ne zor ne zor yavrum, ne zor ne zor. Ne zor. Başımda bir ot bitmedi bilmiyorum kardeşim. O da bitti ama. on bir yaşından beri çile içindeyim böyle. on bir yaşından beri hep çile içindeyim.
Hiç şansın açılmadı diyorsun.
Çok
Öksüz mü, öksüz mü büyüdün? Öksüz mü büyüdün?
Tabii tabii. Senin kapıda benim kapıda öyle büyüdüm tabii. Tabii.
Annem baba erken mi öldü?
on bir yaşındaydım annem öldüğünde. dokuz yaşındaydım babam öldüğünde. Babamlardan kalan evlerim, mallarım hepsini kaldığım yerler hep götürdüler, gittiler, yediler, içtiler, bana bir şey bırakmadılar. Temizlediler hepsini. Ondan sonra da işte bu tarafa düştük. Ya.
Bunu insanlar yaptı değil mi?
Tabii. İnsanlar.
Ee,
Oğlunun üstüne yapmış. Benim haberim yok bir şeyden. Zaten aklım ermiyor. Yazmam yok, okumam yok. Babam okula göndermedi. Bir alasının kızı vardı. Bir sene oku, o benden bir yaş büyüktü. Okula gitti, çocuk hastalandı, öldü. Sen de ölürsün, ben de ölürüm diyerekten beni okula göndermedi babam.
yani başına gelmedi kalmamış.
Ha, yok kalmadı hiç. Kalmadı. Bir ot bitmedi başımda, bilmiyorum. O da bitmiştir. O da bitmiştir.
Senin şu anda paraya ihtiyacın var değil mi?
Tabii, tabii.
Yani gıdaya değil de paraya ihtiyacın.
Evet, evet.
Ama gıdan da yok değil mi senin? Gıdan da yok.
Ha.
Gıdan var mı? Var mı yok mu? Doğru söyle.
Ben hani bir gün pişirim, üç gün yerim. Ben ille o zorum değil de ille bu zorlarım çok.
Ya.
Ondan sonra biz de sizin yemek yiyelim, güzel diyelim size. Olur mu?
Olur. Sağ olun. Öyle bir şey yaparsanız çok memnun olurum.
İnşallah.
Allah sizden razı olsun.
Sizden de razı olsun.
Doğarken ağlayan teyzemin yüzü ne yazık ki sonrasında da hiç gülmemiş. Henüz on bir yaşındayken anasız kalmış. Onun bunun kapısında mutlu bir günü olmamış. Şimdi hiç beklemediği anda kapısını çalan bu iyi kalpli adamsa, bundan sonrası için umudu olmuş.